G-Point Lingerie'nin hazırladığı, en son hazırladığı, şu anda piyasada olan bir jartiyere baktığımız zaman tamamen dantel kullanılmış burada. Şöyle bakıyoruz, görüyoruz. Tamamen dantelden yapılmış. İçinde şu kıvrılmaları, yani vücuda taktığınız zaman, eğildiğiniz zaman şu kıvrılmaları önlemesi için balenleri var. Lastiği var. Normal kadının boyuna göre jartiyeri ayarlayabilmek için şurada ayarları var. Biz buna teknik olarak 8 deriz. Ayarlar var. Bu ayarlan lastiği ayarlamak mümkün. Ondan sonra jartiyerin tutaçları var. Burada artık plastik yapılıyor bunlar. Eskiden metalden yapılırdı. Tutaçları var. Tutaçların görülmesini önlemek için üstünde bir kordelası var. Tutaçın şeye bağlandığı, lastiğe bağlandığı bizim sıfır dediğimiz metal parçalar veya işte plastik parçalar var. Bir de jartiyerin arkadan vücuda bağlandığı normal kopçası var. Şimdi bu G-Point'in hazırladığı son jartiyer. Onun dışında benim birkaç sene evvel hazırladığım bir jartiyer var. Kendi koleksiyonumda. Bu jartiyere baktığınız zaman bu biraz daha detaylı. Tamamen elastik kumaştan hazırlanmış. Yani esneyen kumaştan hazırlanmış. Ön tarafı çizgili bir kumaş, arka tarafı düz bir kumaş ama aynı tarz kumaş. Bir takım şıklıklar eklenmiş, farklı şıklıklar eklenmiş. Yani dantel olmadığı için üzerinde kordelalar eklenmiş. Onun dışında diğer parçaları yine aynı. Yine benim hazırladığım başka bir jartiyer var. Orada da dantelle kumaş karışımı yapılmış. Yine aynı parçalar söz konusu ama arkada tül bir kumaş var, esnek bir kumaş. Önde esnemeyen bir dantel var. Yani jartiyerin her vücuda uyabilmesini sağlamak için bu esnek kumaş arkasına konuluyor. Normal lastikleri var. Önünde de bir tane fiyongu var. Başka da bir şey yok.